Merhaba arkadaşlar, ben Fatih Sezer. Bazen hayatta istediğiniz her şey olumlu gitmeyebiliyor veya bir umutsuzluğa ve mutsuzluğa kapıldığınız oluyor. Paulo Coelho şöyle söylüyor: ışıkların savaşçısı asla pes etmez. Bazen tekrarda fayda vardır. Bir şeyi rutin halinde yine de yapmaya devam etmek gerekir. Unutma, gecenin en karanlık anı güneş doğmadan az öncedir. Bugün sizlere nasıl mutlu olunabilir noktasında birkaç tüyo vermek istiyorum. Buyurun başlayalım. Videoya başlamadan önce bir like atarsanız ve kanalıma abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Evet, başlayalım arkadaşlar. Benim için en önemli olanla başlamak istiyorum. Birinci madde yeteri kadar çalışmak. İkinci madde sevdiklerine zaman ayırmak. Üçüncü madde kendine vakit ayırmak ve dördüncü madde topluma faydalı olmak. Bu noktalarda ilerleyeceğiz. Başta ne demiştik? Her insanın umutsuzluğa veya mutsuzluğa kapıldığı anlar veya zamanlar olabiliyor. Bu anlarda, zamanlarda savaşmamız gerekiyor. Yani o anki ruh halimizle, kendimizle savaşmamız gerekiyor. Çünkü şüphesiz bu umutsuz veya mutsuz olduğunuz zamanlar da geçecek. Bundan emin olabilirsiniz. Sizlere bir fare deneyini aktarmak istiyorum. Bu fare deneyinde bir fareyi 70 saat boyunca stres altına alıyorlar laboratuvarda. Ve bu 70 saat sonra artık farede tükenmişlik sendromu başlıyor. Yani 70 saat sonra fareyi serbest bırakıyorlar, stres altına sokmuyorlar ama fare o kadar bitkin düşmüştür ki artık yani bir nevi depresyondan çıkamaz hale gelmiştir. Çaresizliğini kabulleniyor ve artık ölsem de olur, öyle yaşamaya başlıyor. Burada dikkat etmemiz gereken konular nelerdir? Bunları şimdi konuşmak istiyorum sizinle. Şimdi videonun en önemli bölümüne geldik. Tabii herkesin de bildiği işte sevmek, şükretmek, düzenli bir hayat yaşamak, sağlıklı beslenmek, bilinçli yaşamak, bunlar her biri çok önemli birer kelimedir. Ben bugün sizlere benim nasıl mutlu olduğumu aktarmak istiyorum. En önemli noktalardan bir tanesi hayal etmek. Yani bir insan bir şeyi başarmak istiyorsa onu ilk önce hayalinde bir canlandırması lazım, bir başarması lazım. Bunu yapamayan zaten gerçeğe dönüştüremez. Bu kesindir arkadaşlar. Hayal etmek çok önemli. Gelelim yazdığım maddelere. Birinci madde ne demiştik? Yeteri kadar çalışmak. Bu ne demek oluyor? Yani haftanın 7 günü işte tabiri caizse 12 saati, 13 saati çalışmak değil. Yeteri kadar çalışmak, işte evini geçindirebilecek kadar, işte biraz gezebilecek kadar bir paranın olması. Ama paranın peşinde koşmayı bırakmamız gerek. Yani para bizim için sadece bir amaç değil.
O amaca hizmet eden bir araç olması gerekir. Dünyayı kurtaramazsın ama çevrendeki insanlara bir tesirin olabilir. Kendine vakit ayır. Bu nokta çok hassas bir nokta. Çünkü neye konuştuk? Birincisi dedik, paranın peşinden koşma. İhtiyacın kadar çalış. İkincisi işte ailene, eşine, dostuna zaman ayır. Ama bunların yanında tabii ki kendine de zaman ayırman gerekiyor. İşte bir yürüyüş yap, ne bileyim bir spor salonuna git, top oyna, işte yüzmeye git, kitap oku. Bunlar çok önemli şeyler. Çünkü insan huzuru ilk başta kendi içinden, ondan sonra etrafına yayabilir. Yani insanın kendi iç huzuru yoksa yani zaten hiç kimseye bir mutluluk da veremez, huzur da veremez. Bunu da ancak nasıl başarırsın? Kendinle mutlu olursan. Bunu da nasıl başarırsın? İlk başta bir kendine değer vererek. Unutmayalım ki sağlam zihin ancak sağlam vücutta olur. Ve son olarak da topluma, çevrene faydalı ol. Bu çok önemli bir nokta yine. Bu sizi yine iyi hissetmenizi sağlayacaktır. Bu modern bilimde artık karma olarak geçer. Bizde daha çok etme bulma dünyası veya işte ektiğini biçersin anlamında konuşulur, kullanılır. Birilerine yardım ederken bunu karşılıksız yapmaya gayret et. Çünkü karşılık beklersen her zaman üzülürsün. Bunun da sana burada garantisini veriyorum. Unutma ki her zaman veren el alan elden üstündür. Mutluluğu maddiyatta aramak oldukça yanlış bir düşüncedir. Maddiyatta ararsanız işte çalışırsınız, çabalarsınız, bir ev alırsınız, bir araba alırsınız, yetmez sonra bir ev daha alırsınız, bir yazlık alırsınız, belki bir araba daha alırsınız. Bir bakmışsınız ömür geçmiş, yaş olmuş 60-70 ama etrafınızda sizi seven insanlar kalmamış. Eğer ki mutlu olmak istiyorsanız bu saydığım 4 maddeden hiçbir zaman şaşmayın. Tabii bunun yanında şükretmek de çok önemlidir. Kendi iç huzurunu, maneviyatını bulmak için bunlara dikkat etmemiz gerekir. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek ümidiyle.